bugün de böyle iş arkadaşlarımla toplandık. Abi icraat büyük. Ben <laughs> <laughs> Burak. <gülüyor> Burak adett Turkish который Burak. Burak? Burak. Turkish. Nasıl? Как его зовут? Как Burak. No, beef Salbi, eee Nusret. Nusret. Nusret Nusret. Bayıboyvoy, обычно мне не доверяют это делать. Azerbaycan'da şey hiç uçak görmedi. O yüzden ben heyecanlıyım. Bu mangal işini